Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin iyi yaşam topluluğu Mars Athletic Club olarak burada olmaktan dolayı gerçekten çok mutlu ve heyecanlıyız ama öncelikle bir kusura bakmayın <laughs> demek istiyorum çünkü ses tellerimde birazcık sıkıntı var ve sesim biraz kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Biraz verdiğim rahatsızlıktan dolayı şimdiden özür dilerim. Ece Doğan benim ismim. İnsan ve Kültür Direktörüyüm Mars Athletic Club'da. Beş yıl aşkın bir süredir çalışıyorum. Ee, çok böyle uzun uzun şu an kendimi anlatmayacağım. Kendimi kendi sunumuma saklıyorum. Ben bugün size hem bir açılış yapmak, e, genel olarak gün içerisinde e, sizi neler bekliyor biraz onlardan bahsetmek istedim. E, bugün biliyorsunuz sektörde gerçek anlamda lider olan markayız e, ve bu markanın arkasında nasıl bir organizasyon var, biz neler yapıyoruz? E, en önemlisi de aslında bu şirkette sizi ne gibi kariyer fırsatları bekliyor? Bunlardan bahsedeceğiz gün boyunca. E, açılışı da şirketimizin değerli C E O'su Zeynep Sirel Fırat yapacak. E, kendisi size daha çok e, bizim şirketimizin biraz e, tarihçesi, vizyonu, neler yapıyoruz, sektöre neler katıyoruz. E, bundan sonraki süreçte Mars Athletic Club'ın ne gibi hedefleri var? Bunlardan bahsedecek. E, sonrasında ben e, sözü alacağım ve şirketteki e, kariyer fırsatları, çalışma ortamı, kültür, terfi olanakları aslında bu anlamda merak ettiğiniz her şeyle ilgili sizi naçizane bilgilendirmeye çalışacağım. Akabinde öğleden sonraki seansta da teknoloji ekibimizin başında genel müdür olarak görev yapan Serhat Göktepe canlı yayında olacak. O da bizim teknoloji tarafındaki yatırımlarımız, oradaki ekiple ilgili yaptığımız kariyer çalışmaları, ekibi nasıl büyüttük, ne gibi yazılım tarafıyla alakalı geliştirmeler yapıyoruz, bunları anlatacak. Bununla birlikte tabii gün boyunca sanal standlarda satış operasyon, pazarlama, dijital, teknoloji, finans muhasebe, insan kültür gibi birbirinden önemli fonksiyonların, departmanların temsilcisi ekip arkadaşlarımız sizlerin bütün merak ettiklerinizi, sorularınızı yanıtlamak için yer alıyor olacak. Ben şimdiden çok keyifli ve verimli bir gün diliyorum herkese ve sözü sevgili Zeynep'e bırakıyorum.
Zeynep'ciğim söz sende.
Çok teşekkürler Ece. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben öncelikle kendimi tanıtarak başlayacağım size çok kısa olarak. Ee, nereden geldim, burada ne yapıyorum, kaç yıldır buradayım. Ee, ben Ankara doğumluyum. Orada doğdum, büyüdüm ve e, üniversiteyi bitirdim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Ee, akabinde İstanbul'a taşındım ve son yirmi yedi yıldır İstanbul'da e, denetim, perakende e, ve en son da fitness sektörlerinde e, çalışıyorum. E, M A C'e, M A C'te on yılımı doldurdum. E, geldiğim gün M A C on iki, on iki kulüpten ibaretti. E, şu anda yüz on bir tane kulübümüz ve yirmi tane spamız var. Oldukça e, üç bin kişiyi aşkın e, kadromuzda, pers-, yani bordrolu kadromuzda diyeyim, e, oldukça büyük bir e, oyuncu olduk sektörümüzde. E, M A C'te e, on yıllık süreçte üç tane e, değişik pozisyonda aslında çalıştım. Öncelikle C F O olarak başladım, fa-, finansın başıydım. Daha sonra operasyonu da aldım ve geçen sene itibariyle de co-C E O olarak atandım. E, burada küçücük bir hani yapıyı azıcık size anlatmak isterim. E, bizim şirketimiz iki tane C E O tarafından yönetiliyor. E, biz iki kişi, birimiz dijital tarafı, birimiz fiziksel tarafı yönetiyoruz. Ben fiziksel tarafın C E O'suyum. E, dijital tarafta da Mümtaz Demirci arkadaşım var. O benim co-C E O partnerim oluyor. E, di-, fizikselin altında, e, satış, operasyon, iş geliştirme, bu kulüplerin açıldığı, dizayn edildiği, kiralandığı bölüm gibi düşünebilirsiniz iş geliştirmeyi bizde. E, finans ve, e, insan ve kültür departmanları var. E, bunların, e, pazarlama, işte dijital, e, ve fitness ürününü tasarladığımız şeylerde, e, hani özet olarak söylemek gerekirse Mümtaz'ın altında toplanmış durumda. E, benim için hani M A C yolculuğu hem aslında on yıl çok uzun bir süre gibi geliyor. Ama baktığınız zaman birazcık bu işi, e, yaşam, yaşam şekli gibi bir hale soktuğunuzda çalıştığınız işi, e, bu, bu süre böyle bir anda geçip gidiverdi diyebilirim size. Çünkü, e, burada çalışmaya başladıktan sonra şunu anladım ki, e, ne kadar da çok sporcu bir insan olmasam da hani küçükken tenis oynamıştım belirli bir yaşa kadar, üniversiteyi bitirene kadar. Öyle aşırı sporla ilgili bir insan da değilim. Ama, e, M A C'te çalışmaya başladıktan sonra bu iş ve yaşam dengemi çok güzel oturtabildiğimi gördüm. E, ve spor da aslında yaşamıma hiç, e, çıkmamak üzere girdi. Ve ben çok keyif alarak burada hani vaktimi de sevdiğim bir şeye harcıyor olmaktan aşırı keyif alarak çalıştım. Ve gerçekten on yıl nasıl geçti bilmiyorum. E, bizim ekibimizde bu şekilde yaşam stili haline getirmiş olan insanlar var spor hayatını. E, onlar da, e, onlara da sorarsanız eminim zaman nasıl geçiyor bilmiyoruz ama hani yaptığımız işten, geldiğimiz yerden, e, çok memnunuz diyeceklerdir.
E, şimdi burada e, bir soluklanıyorum ve şunu rica ediyorum. Soruları olanlar yazabilirler arkadaşlar. E, ben çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü hakikaten yani böyle çok uzun konuştuğumuz zaman artık bu devirde özellikle takip etmek çok zorlaşıyor. Onun için kısa keseceğim. Ama siz daha da burayı aç, bize biraz daha derinleştir dediğiniz yerler varsa lütfen sorularınızı yazın. E, sorularınız bize aktarılıyor olacak e, ve benim bu e, seansın bitmesinden, yani bir sonunda bir vakit ayı- ayırıp e, sorularınızı cevaplayacağız. E, şimdi M A C'e gelirsek, M A C kimdir, nedir, ne iş yapar? E, aslında markalarımızı herkes bayağı biliyor ama e, bizim vizyonumuzu daha hani işe genel perspektifte nasıl baktığımızı e, çok da böyle bağırarak anlatmıyoruz. E, dolayısıyla hani o küçük küçük parçaları birleştirip bizim ne yapmaya çalıştığımızı anlamak o kadar kolay değil. Ben birazcık size bunu anlatmaya çalışayım. M A C, e, Türkiye fitness pazarının lider şirketi. Pazardaki en yüksek kulüp sayısı, e, en yüksek üye, üye sayısı ve haliyle de en yüksek ciroya sahip, e, kurumsallık anlamında en büyük yapı. E, M A C'i rekabetle kıyasladığımızda ki bizim e, sektörümüzde rekabet çok çok büyük bir rekabet var diyemeyiz. E, en yakın rakibimizin yedi katı fazla kulübümüz, on iki katı da fazla üyemiz var. E, bugün itibariyle dijital ve fiziksel diye anlattım biraz önce. E, üç yüz bine yakın e, fiziksel üyemiz, sekiz yüz elli bin tane de dijital üyemiz var. Yani biz bir nokta, yani bir milyonun üzerinde, bir, bir, bir milyon yüz elli bin civarında, daha da üzerinde hatta üyesi olan gerçekten dev bir yapıyız. Ee, şimdi M A C'i biz sadece gym işletmecisi olarak e, tanımlamıyoruz. Evet, biz spor salonları işletiyoruz ama bu bizim işimizin bir parçası. Biz M A C'i daha fazla, daha büyük e, üyelerimize herhangi bir yer ve zamanda hizmet vermek üzere kurulmuş bir ekosistem olarak tanımlıyoruz. Bu ekosistemin birkaç tane parçası var. E, onları size küçük küçük birazdan anlatacağım. E, neden ekosistem olarak tanımlıyoruz? E, çünkü amacımız üyeyi üç yüz altmış derece çevrelemek. Sadece kulübe getirtmek, e, üyelerimizde fitness alışkanlığı yaratmak için e, en doğru yöntem değil. Hepimiz zor bir yaşam sürüyoruz. Yani en azından trafik yüzünden zor bir yaşam sürüyoruz. Oradan oraya gitmek, işe gelmek, ne bileyim okula gitmek gerçekten o kadar kolay değil. Dolayısıyla biz sadece kulüplere gelin size burada spor yaptıralım argümanıyla ya da bu teklifle e, üyelerimizi çevreleyemediğimizi biliyoruz. E, dolayısıyla da e, evde, e, ne bileyim e, dışarıda, sokakta, yani parklarda vesairede de spor yapmaları için e, üyelerimize her türlü fırsatı belki de zaman zaman hani parasından da bağımsız olaya bakarak e, sunmaya çalışıyoruz.
Bunu da nasıl yapıyoruz? E, bu ekosistem dediğim şeyin parçalarıyla işte bir tarafında M A C App var, app, yani uygulaması, M A C Plus App uygulaması var. İşte bir tarafta dışarıda bizim koşu gruplarımız, community dediğimiz bizim topluluklarımız var vesaire gibi bir sistemle yapıyoruz. Bunları tek tek size küçük küçük anlatacağım. Ee, şimdi e, fitness dünyada oldukça e, biliyorsunuz yükselen bir trend. E, Türkiye'de bize göre çok çok daha büyük bir pasta var. Neden? Çünkü Türkiye e, nüfus büyüklüğü olarak yani çok büyük bir nüfusa sahip ve fitness penetrasyonu olarak da aşırı düşük bir yerde. Daha doğrusu diğer ülkelere kıyasladığımızda çok çok daha düşük, özellikle Avrupa'ya kıyasladığımızda. Biz Türkiye'deki fitness penetrasyonunu üç buçuk, yüzde üç buçuk gibi hesaplıyoruz. E, ve bunun önümüzdeki beş yıl içerisinde yüzde beşe ulaşacağını e, yine hesaplıyoruz. Çok böyle uçan hesaplamalar değil bunlar. Gayet ayakları yere basan hesaplamalar. Burada şunları da tabii unutmamak lazım. Hani bu sektörün geleceğinin neden aydınlık olduğunu biraz anlatmaya çalışırsak. Türkiye'nin nüfusunda biliyorsunuz gençlerin oranı oldukça yüksek. Gençler arasında fitness inanılmaz büyüyen bir trend. Biz kulüplerimizde sürekli yani lise çağından işte yaşım on dört olsun da kulübe üye olabileyim diye bekleyen, yaşını bekleyen çocuklarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla gençlerin ilgisi çok çok büyük bu sektöre. Aynı zamanda bu yani yüzde beşlik üç buçuktan beşe çıktığımız zaman da seksen milyonluk ülkede oldukça büyük bir potansiyelin de açığa çıkacağını hesaplıyoruz. Dolayısıyla biz işimizin daha da büyüyebileceğini, şu an yüz on bir kulüp olsak da daha da ileri gidebileceğini hesaplayarak bu şirketi yönetiyoruz. Bu, bu sektör ileride de büyümeye ve kuvvetlenmeye kesinlikle devam edecek. Biz geçenlerde bir anket yaptık. Sonucu benim çok hoşuma gitti. Onun için sizlerle de paylaşmak istiyorum. Ankette dedik ki e, Türkiye'de finansal anlamda bir daralma olsa, işte ekonomik bir sıkıntı yaşamaya başlasan, spor salonu üyeliğini devam ettirir misin? Bunu tabii üye olan bir gruba soruyoruz. yüzde altmış dokuzu spor salonu üyeliğimden vazgeçmem dedi. Bu gerçekten çok iyi bir oran e, ve bizim için de hani bu sektörün önünün ne kadar açık olduğunu e, bize bir kere daha gösteren bir veri olarak karşımıza çıktı. Şimdi e, M A C'in birazcık e, gelişimini size anlatayım. E, nerede başladık, nereye doğru gittik? Şu ana kadar biz kendimizi e, bu şirketin iki fazını tamamladık diye tanımlıyoruz. Birinci fazda e, şirketimizi kurduk. iki bin altı yılında kuruldu. E, formatlarımızı yani işte MACFit, M A C markalarımızı, o gym business dediğimiz gym işimizi, fiziksel tarafı e, geliştirdik.
iki bin yedide ilk M A C kulübü açıldı ve Nuspa açıldı. E, iki bin on üçte ise ilk McFit kulübü açıldı. Biz iki bin on sekize kadar e, kulüplerimizi adet olarak büyütmeye çalıştık. Ve iki bin on sekizde seksen beş kulübe geldik. Burada yapmaya çalıştığımız şey bir an önce hani sektörde bir pazar payına sahip olmak. Bu da ne getiriyor? Tabii ki pazar payına sahip olduğun zaman finansal güce de sahip oluyorsun. Dolayısıyla sistemlere, e, bir takım ürünleri denemeye, e, yani yapılması gereken işin mutfağına e, hem fonun oluyor hem de daha fazla kanalize olacak çok büyük ekipler sahip, ekiplere sahip olabiliyorsun. Biz de aynen bu şekilde büyüdük. Ama daha sonra iki bin on sekiz itibariyle dedik ki biz bu ekosisteme dönüşelim ve bizim ekosistemimizde üye e, tam ortada olsun, daha üye bize hizmet odaklı gidelim, e, daha çok onlara dokunalım. Dolayısıyla e, bu spor alışkanlığını onlara vermek üzere yeni yeni şeyler yapalım, yeni yeni projeler geliştirelim dedik ve kendimizi e, böyle bir ekosistem haline soktuk. Şimdi bizim ekosistemimizde neler var, hangi parçalar var diye e, bakacak olursak bir fiziksel kulüplerimizi söyledim. M A C formatımız var. Bu daha e, nasıl diyeyim e, yüksek e, seviyeli, daha lüks kulüpler. Bunların da ücretleri daha yüksek, içeride daha az üyemiz var. Dolayısıyla daha e, ekipman bir level'da, bir seviye daha iyi, e, biraz daha farklılaştırılmış bir spor deneyimi sunuyor. Bunun yanında bir McFit var ki biz aslında genellikle burada çalışanlar hepimiz McFit'ciyiz. Ben de McFit'te spor yapıyorum. E, McFit nedir? McFit standart sporu ve sadece spora odaklanarak, yani bunun saunası bilmem nesi yanındaki ek faydaları değil, spora odaklanan, gittiğin her kulüpte aynı hizmeti, aynı e, spor zevkini alabileceğin, aynı deneyimi alabileceğin bir format. Bizim e, şu an McFit kulübümüz doksan iki tane var, hatta doksan üç tane var. E, bunların hangisine giderseniz gidin, evinizin en yakınındaki spor kulübünde nasıl bir hizmet alıyor, nasıl bir deneyim yaşıyorsanız hepsinde aynısını yaşamanızı hedefliyoruz. Tabii ki şimdi aranızda McFit üyesi olanlar vardır. İşte ben şuraya gidiyorum, benim kulübüm eski diyebilir. Evet, elbette böyle bir şey olacak ama günün sonunda içinde sunduğumuz fitness e, bizim aslında her yerde standart. Tabii ki kulüpler eskiyebiliyor, onları boyuyoruz, işte yeniliyoruz vesaire, o ayrı bir konu. Bir tane de e, yeni bir bebeğimiz oldu. Geçen sene kurduk bunu. M A C Studio dediğimiz bir konsept. Bu çok daha küçük, iki yüz metrekarelik bir yere sığdırdığımız, içinde daha özelleşmiş hizmet verdiğimiz ve sadece grup dersi yaptığımız bir konsept. M A C Studio'lar şu an iki tane. Bir tanesinde H I I T antrenman yaptırıyoruz, bir tanesinde boks yaptırıyoruz.
Burası kendi başına karlı bir yer ama biz burada burayı aslında karlılık amaçlı değil, üye tutundurma amaçlı kurduk. Daha üyelerimizi işte kulübe de gidebilirsin ama böyle bir derse katılmak istiyorsan, daha böyle grupla spor yapmak istiyorsan buraya da gelebilirsin e, gibi bir hizmet vermek istedik. Stüdyoları büyütmeye ve hani bu e, sunduğumuz e, büyük parçanın e, bir destekleyicisi olmaya, McFit'i ve McOne'ı e, desteklemeye bir daha devam edeceğiz. E, bizim son fiziksel alanımız da arkadaşlar spa. Bizim aslında çok bilinmeyen, e, yani fitnessçıların çok bilmediği ama spa severlerin bayıldığı yirmi tane, yirmi adet lokasyonu olan bir de NuSpa markamız var. E, burası da e, Türkiye'deki en büyük e, kurumsal e, spa şeyi, e, nasıl diyeyim, şirketi diye söyleyeyim ya da spa e, organizasyonu. E, biz burada sadece e, masajlar değil, yani masaj etkin masaj hizmeti değil, e, ne bileyim yüz bakımı, cilt bakımı, daha farklı böyle cryo room gibi daha değişik e, recovery denilen e, sporculara yönelik bir takım hizmetleri de veriyoruz. E, ve çoğunlukla da, yani çoğunlukla değil tamamını bunların ya kulübün içine ya da kulübün yanına, yani kulüpteki aslında üyeyi de destekleyecek şekilde kuruyoruz. Bu anlattığım dört tane e, marka, dört tane parça bizim ekosistemimizin fiziksel parçası. Şimdi gelelim fiziksel olmayan parçalarına. Tabii ki de ekosistemin orta yerinde McPlus var. E, aranızda McFit üyeleri varsa kapıdan içeri girerken zaten açmak zorunda olduğumuz e, bir tane e, app biliyorsunuz uygulamamız var. McPlus sadece bizim içeriye sokmak, işte kapı sistemlerini çalıştırsın diye yaptığımız bir şey değil. Bu onun yani en ufak e, hizmeti, öyle söyleyeyim içerik olarak. McPlus aslında içinde e, üyelerimize antrenman deneyimleri yaşayabilecekleri, e, kendi başlarına çalışabilecekleri e, her türlü e, kontenti, dijital e, uygulamayı sunan e, çok çok daha büyük bir yapı. Şimdi biz McPlus'a böyle rakamları çok fazla vermek istemiyorum ama yılda bir milyon dolar gibi bir para harcıyoruz. O kadar ciddiye al- alıyoruz. Hani bu rakamı o yüzden veriyorum. E, ve dolayısıyla içeride Mümtaz'ın altında e, çok çok da büyük bir teknoloji ekibiyle yapıyoruz bunu. E, dijital ekiple yapıyoruz. E, sadece bizim ekibimiz değil, dışarıdan da hizmet aldığımız e, McPlus'a sürekli geliştirme yapan e, çok büyük bir yapı var. E, McPlus'ın bugün geldiği yerde sekiz yüz elli bin tane üyesi olması da e, birazcık hani artık dikkat çektiği yönünde bize e, sinyaller veriyor. Özellikle gidip de App Store'a bakarsanız, tabii ki bu App Store'daki sıralama sürekli değişiyor ama McPlus'ı kendi kategorisinde oldukça yüksek yerlerde görebileceksiniz.
E, buraya yatırım yapmaya, M A C Plus'la üyelerin yolculuğunu, üyelerin e, spora tutunmasını desteklemeye devam edeceğiz. İki tane daha küçük parçamız var. Bir tanesi e, buradaki topluluğu ilgilendiriyor olabilir ama önce öbürünü anlatayım. Bizim M A C Team dediğimiz e, bir yapımız daha var. Bu da şunu e, hedefliyor. Bizim üyelerimizin, hatta üye olmayan M A C Plus e, üyeleri de olabilir ya da hiç üye olmasın, çok önemli değil bizim açımızdan. Bizimle beraber spor yapmak isteyenlerin e, katılabileceği bir takım olarak düşünün bunu. E, her kulüp kendi e, dış e, alandaki etkinliklerini her hafta belirli bir düzende, belirli hocaların e, yardımıyla ya da liderliğinde e, organize eder. E, ve bizim böyle koşu gruplarımız, işte beraber dağda yürüyen gruplarımız, değişik değişik aktivite yapan gruplarımız var. Bu da M A C'li olmanın, e, o takımın bir parçası olmanın ve birbirine tutunmanın, bir, beraber spor yapma keyfini e, almanın e, biraz daha üyelere e, organize şekilde sunumu diye ben size anlatayım. E, biz burada bir e, hani bağlılık, bir e, topluluk hissini bütün üyelerimize geçirmeye çalışıyoruz ki birbirlerine de e, tutunsunlar, bize de tutunsunlar, hep beraber spor hayatlarını e, olabildiğince e, uzun süreli, uzun soluklu e, sürdürebilsinler. Şimdi bizim bu ekosistemin son parçası da, yani dördüncü parçası aslında anlattığım M A C Akademi. Bugün e, bu sunumlara katılanlar M A C Akademi ile ilgili çok fazla şey duyacaklar. E, çünkü akademi aslında Türkiye'deki en iyi e, personal trainerları, en iyi hocaları diyelim. Biz kendi içimizde hoca diyoruz. Yetiştiren, e, onları M A C bünyesinde çalışacak e, standart seviyeye getiren e, bir yapı. E, bunu e, muhtemelen Ece daha da detaylı anlatacak size. Ama bu bize şunu veriyor. E, kulüplerimize gittiğinizde mutlaka uzman eğitmenler e, size destek olurlar. E, ve bütün kulüplerde işte derslerin verilmesi, alan hizmeti vesaire gibi şeyleri M A C bünyesinde aynı standartlarda yetiştirilmiş e, hocalarımız yaparlar. Akademi çok büyük bir yapı. Yılda yirmi tane akademi yapıyoruz. E, bunun gerçekten arkasında büyük sistemler var. E, oldukça da yatırım da yaptığımız bir konu ve rekabetle kıyasladığımızda da e, aslında kimsede olmayan bir konu. Şimdi ben burada bir durayım, hemen soru gelmiş çünkü. E, bir soruları yanıtlayayım, sonra çok küçük de gelecekte ne yapacağız onu anlatacağım size. Beyaz yaka için pozisyonlarınız var mı? Elbette ki var. E, ilanları ta- nereden takip edeceğinizi İnsan ve Kültür Departmanları anlatır. Ama beyaz yaka için çok çok fazla da pozisyonumuz var. Genel müdürlüğümüz Ortaköy'de, İstanbul'da. Ama biz hibrit çalışıyoruz. E, dolayısıyla e, bununla ilgili de hani ben şu an bilgi vermiyorum Ece, sen hattasın ve beni duyuyorsun. E, bunları detaylı olarak istersen şimdi anlat, istersen sonra anlatın.
<clears throat> Ee, yani şu anda kısaca bahsedebiliriz. Ee, beyaz yaka için pozisyonların sorusunu zaten cevapladım. Ee, Merkez Ofis'te yüz seksen beş kişi çalışıyoruz arkadaşlar ve farklı departmanlarda, farklı fonksiyonlarda çokça işe alım yapıyoruz. Ee, zaten bununla ilgili size bahsetmiştim e, sunumun başında. E, bugün de sanal standlarda bu e, fonksiyonlardan arkadaşlarımız olacak. Onlara da sorular sorabilirsiniz. Ama özellikle son dönemde dijital teknoloji gibi, pazarlama gibi ekiplerimize e, çokça işe alım yaptık. E, bunları hem Kariyer nokta net üzerinden görebilirsiniz. E, bizim kendi web sitemiz üzerinden de e, takip edebilirsiniz e, arayışları, ilanları. E, onun dışında genel müdürlük Ortaköy'de, bir de bizim bir e, Brandium'daki kulübümüzün, daha doğrusu Ataşehir Brandium'daki kulübümüzün üst katında bir küçük ofisimiz var. Teknoloji ekibi orada çalışıyor. E, hibrit çalışıyoruz, e, uzaktan ve ofiste olmak üzere. E, minim, minimum haftada iki gün e, ofis ve e, üç gün uzaktan çalışma gibi düşünebilirsiniz. E, böyle bir yapımız var. Onun dışında...
Ece, senin yayınınla ilgili de bilgi verir misin?
Hı hı.
Şimdi biz bunu bitirdikten sonra senin yayınına geçeceğiz. Doğru mu?
Tabii tabii. Bunu bitirdikten sonra on bir ellide yanlış hatırlamıyorsam benim yayınım başlayacak. O biraz daha e, kariyer olanakları ve terfi imkanları, aslında o anlamdaki sorularınızın hepsini orada sorabilirsiniz bana. E, daha detaylı bir şekilde yanıtlıyor olacağım.
Tamam, o zaman ben devam edeyim. Ee, bizimle çalışmak isteyenler, ki biz yani herkesle çok çalışmak istiyoruz.
Hı hı, lütfen.
Pozisyonlarımız çok olacak bu sene, ondan emin olabilirsiniz. Ee, isteyenler Ece'nin e, seansına katılırsa e, orada daha detaylı bilgileri alabilirsiniz diyeyim. Ben şimdi şuradan bir devam edeyim. Ee, aslında ben sunumuma devam edeyim. Sonra bir iki tane daha soru var, onları da cevaplarım. Ee, şimdi son olarak arkadaşlar şeyi anlatmak istiyorum. Biz nereye gitmeye çalışıyoruz? Önümüzde nasıl bir plan var? Nasıl hedeflerimiz var? Ee, pandemide tabii ki zor bir dönem yaşadık ama artık oradan çıktık ve Türkiye aslında diğer ülkelere kıyasla çok çok daha hızlı çıktı pandemiden. Biz iki bin yirmi iki yılının sonlarında pandemiye girdiğimiz üye sayısını aşmış durumdaydık. E, çünkü hakikaten hani penetrasyon diyorum, onu diyorum ya genç nüfus diyorum ama gerçekten e, pazarda da oyuncu çok fazla olmadığı için e, geri dönüş hem çok hızlı oldu hem de gerçekten fitness'a çok büyük bir ilgi gördük o dönemde de. Belki yaşadığımız süreçte e, sağlıklı yaşama iteklemiş olabilir hepimizi. Şimdi biz bu sene iki bin yirmi dörtte e, büyüme planımızı yine bütçelerimize yansıttık ve on sekiz tane kulüp açmak üzere e, mobilize olduk. Bu on sekiz kulüp şu anda kağıt üstünde belli. E, bir takım altı tanesi açıldı, e, dört tanesinin şu an inşaatı sürüyor. Geri kalanının da kira sözleşmeleri vesairesi imzalandı. Zamanları geldiğinde yer teslimi yapılıp, yer teslimi alınıp e, inşaatları başlatılacak ve yıl sonundan önce e, bu kulüpler açılacak. Biz tabii ki e, bu süreçte, hani bir on yıllık süreçte bu kadar fazla kulüp aça aça kulüp açma konusunda çok o kaslarımızı e, geliştirdik. E, dolayısıyla yıl sonuna geldiğimizde biz yüz yirmi üç tane, yüz yirmi üç kulüpten oluşacağız.
E, üç yüz bini kesinlikle geçecek bir üye sayımız olacak ve e, oldukça şirketimizi e, büyüterek bu yola devam edeceğiz. Şimdi penetrasyon dedim, üç buçuktan beşe çıkacak dedim. Dolayısıyla önümüzdeki beş yılı nasıl planladık diye de merak eden olursa onu da küçük bir söyleyeyim. Biz önümüzdeki beş yılda kulüp sayımızı iki katına, dolayısıyla üye sayımızı da iki katına çıkartmak üzere bir plan kurduk. beş yıllık plan hazırladık. Bunun ortalaması yılda yirmi kulüp açmak gibi bir şey. Ortalama oraya geliyor. Dolayısıyla Türkiye'de var olduğumuz şehirlerde daha da fazla kulüp açacak. Var olmadığımız şehirlerde ki biz buna şu an mesela milyon nüfusun üzeri, bir milyon nüfusun üzerindeki bütün illere e, McFit'i götürebilir miyiz diye e, bir fikirle bakıyoruz açıkçası. E, bu illere girmek, daha fazla ile girmek, şu an on üç ildeyiz. E, daha da yayılmak üzerine bir strateji kuruyor olacağız. Fiziksel kanatta bunları yapacağız. Dijital kanatta da e, dijital büyümeye devam edecek. E, biz yani milyon üye var şu an dijitalde ama daha doğrusu sekiz yüz elli bin tane üye var. Çok yakında milyon üye olmasını, iki milyonu daha fazla olmasını da e, hayal olmadığını düşünüyoruz. Dijitalde de e, tabii ki de M A C Plus'a yatırımımız devam edecek e, ve oradan e, sağlayacağımız üyelere faydaları sunmaya devam ediyor olacağız. E, benim aslında aktaracaklarım bu kadar. E, bir arkadaşlarıma sorayım, varsa şunu da bahset dediğiniz bir şey, siz bana lütfen alttan yazın. Ama ben orada e, soruları yanıtlayayım. Arkadaşımız demiş ki ben sürekli spor yapan biriyim. Pandemi zamanında evde olmaktan gerçekten zorlamıştı, olmak gerçekten zorlamıştı. Mars Atletik bu süreçte nasıl bir dönüşüm yaşamıştı? Üye deneyimini şirket olarak nasıl sürdürdünüz? Pandemi gerçekten çok zordu. Yani bizim kulüplerimiz e, iki yıl üst üste bir iki buçuk ay sonra da bir buçuk ay kadar kapalı kaldı. Dolayısıyla e, bu dönemde hem personel anlamında, yani kendi çalışanımız anlamında hem de üyelerimiz anlamında çok sıkıntı yaşadık. Üyelerimizi tabii ki dondurduk, yani o hani çok söylenecek bir şey değil, tabii ki üyelikleri dondurduk. Ama bu arada üyelerimize dokunabilmek için M A C Plus üzerinden canlı yayınlarımıza, Instagram üzerinden canlı yayınlarımıza, mümkün olduğunca hocalarımızı e, üyelerle bir yerlerde buluşturmaya çaba sarf ettik. Belki görmüşsünüzdür, e, sürekli canlı yayın yapıyorlardı Instagram'dan ve biz ders programını da açıklıyorduk. E, o dönemde hani pandemi diye bir şeyi ben hani kırk küsür yaşımda hiç aklıma gelmemişti açıkçası. Böyle bir şey olursa ne yapılır diye. Şu an artık pandemi olursa ne yaparız diye düşünür hale geldik ama e, bir anda böyle kulüpler kapanınca tabii ki de yapabildiğimiz e, kısıtlı bir e, aksiyon vardı. E, olabilecek her şeyi yaptık. Üyelerimizin de e, ve tabii ki çalışanlarımızın da yanında ol- olmak üzere e, elimizden geleni sürdürdük.
Şimdi M A C Stüdyolar hangi illerde kuruldu? M A C Stüdyolar şu anda sadece İstanbul'da, Göztepe'de e, iki tane stüdyo yan yana. E, çok yakında Kanyon'da iki stüdyo daha açılacak. Yine İstanbul'da. E, daha sonra da e, muhtemelen İzmir ve Ankara ile e, stüdyolar kendi e, şeyleri, gelişimlerine devam ederler diye düşünüyoruz. Ama İzmir ve Ankara'da şu an bir yerimiz yok. Şu an kanyonumuz var. Küçük küçük e, bakmaya başlıyoruz. E, dıt dıt dıt. M A C Akademi'ye nasıl katılabilirim? Tamam. Bunu ben geçeyim çünkü burası uzun bir konu arkadaşlar. Ece'nin e, bölümünde e, bu konuyu detaylı bir şekilde anlatırız. E, M A C Akademi'ye katılmak için bir takım mülakatlardan ve belirli bir eğitim aşamasından geçmiş olmak gerekiyor. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. E, herhangi bir sorunuz olursa e, her yani bütün kanallardan ulaşabilirsiniz. Bunun en çok da LinkedIn'den ulaşabilirsiniz diyeyim. E, herkese başarılar diliyorum. E, öğrenciler çoktur belki aramızda. E, herkese de e, sınav zamanıysa eğer sınavlarınızda da bol bol şans diliyorum.